Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Uzun bir süre oldu biliyorum. Geldim. Çok yorum aldım neredesin diye, vallahi geldim. Biraz işlerim vardı. Şimdi gördüğünüz gibi e, akvaryumu biraz büyüttük. Biraz da beyazlar getirdim güzel. Bakın. Küçük kafaları görüyor musunuz beyazın? Çok güzel. Bu balıklar üç yazın aldım balıklar. Şunlar. Erkeği görüyorsunuz. Yok küçük akvaryum büyümesi falan, buyurun kafasına. Dişiler keza aynı. Şu öbür dişi. Bakın. Şunlar küçük erkek, yani yeni getirdiydim. İki, iki ay önce falan. Şu, şu yazın erkek. Kocaman oldu görüyorsunuz dişiyle beraber. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Renkleri görüyorsunuz değil mi? Stres halindeler. Benekler çıkmış, çizgiler çıkmış. Formları iyi ama çok stresteler. Niye? Taban siyah. Kum aldım. Şey yapmasın diye, e, koku yapmasın diye. Çünkü hemen yanında yatıyorum. Olmadı. Yani yer siyah. Dikkat edin, yer siyah. Yunus siyah şeyi sevmiyor. Hagen kum ve siyah tabanı kesinlikle sevmiyor. Böyle olur. Yunus'u eğer bakın kapkara hepsi. Bakın. Benekler. Sürekli bir stresim var diyor. Yani açık mavi, koyu mavi, tertemiz renk yok Yunus'ta. Çünkü siyah olması mümkünse arkadaşlar sarı silis kum, un gibi. Ben şimdi tekrar ekleyeceğim kumu. İki gündür böyleler. Yunus'a siyah taban koyarsanız böyle kararır. Bildiğiniz frontaza oldu yani. Benim Yunus'lar frontaza. Buyurun. Kara kara şuna bakın. Şuna bakın. Aa, frontaza moba. Burundi. Buyurun. Siz siz olun, sakın siyah yapmayın. Tabanı kum. Ee, sarı. Sarı koyduğunuz zaman tertemiz masmavi, açık mavi, koyu mavi renklerine kavuşurlar. Şu beyazlar da çok güzel. Kafa yapısını görüyorsunuz küçükken. Bakın ufacık kafaları görüyorsunuz değil mi? Çok muntazam. Bir şunda biraz yok. Bunu da bir deneyeceğim bakayım nasıl olacak. Şu muntazam. Şu da öyle. Hepsi dişi. Beyazların hepsi dişi. Erkek, erkek. Bir de şu şu erkek. İki erkek var, gerisi dişi. Arkadaşlar şimdi e, ne yapalım biliyoruz mu? Yunus hakkında hep bilgi veriyorum da. Şöyle kaliteli balık küçükken belli olur. Kaliteli balık. Bakın şimdi şöyle. Ufacık kafayı görüyorsunuz değil mi? Beyazı. Beyaza bakın şöyle biraz yan dur koçum. Biraz bak ufacık kafaya bak. Gördünüz. Bu balık aha böyle olacak. Böyle olacak. Dişi olmasına rağmen. Ama şuna bakın. Bakın hiçbir şey yok şu an. Balıkta. Ya olmaz. Yani olur mu bilmiyorum ama o yani bak şunda bile var. Şunda bile var dişi.
Şu küçük erkeğimiz. Bunda bile var. Bunlar olur. Yani bende şöyle bir sıkıntı var küçüklerde. Bu da olur da çok gene iyi değil. Yani şöyle olmayacak. Şöyle olmayacak. Şimdi arkadaşlar su yirmi yedi derece. O da çok sıcak bura. Yani kalorifer yanıyor. Her gün bak her gün su değiştiriyorum. Her gün yirmi ikiye falan düşürüyorum. Yukarıdan çok az koyuyorum. O halde bile akşam geri yirmi yedi oluyor. Yani şöyle kafa yaptıktan sonra erimez. Ama şu minnaklar yapamıyor bakın. Tam kafayı çıkaracak beyaz. Yani şu an beyaz çok çok daha iyi olması gerekirdi. Yapamıyor. yirmi yedide su. Öyle bir sıkıntım var. Ama proteinli dip yemi veriyorum Inve'nin. Bir de Tetra Pro Algae ya da enerji ikisini veriyorum. Yani protein ve bitkisel ağırlıklı. Biliyorsunuz çok protein verirseniz ve su değerleri bozulsa gözleri şişiyor hemen Yunus'un, unutmayın. Proteini verdiğiniz zaman suyu değiştireceksiniz arkadaşlar. Yunus, bak Yunus bakteri kültürüne çok hassas, yararlı. Şu suyu tat, yemin ediyorum şuraya kadar düşürüyorum. Neredeyse balık yüzemiyor. Çeşmeden basıyorum. Hiçbir şey olmaz. Niye biliyoruz mu? Filtre var. İçi komple Sera Sporax. Ee, şeyin Sera'nın Kristal Clear yeşil topları ve Ehem'in substratı var. Dolu ağzına kadar. Yani bakterim benim ölmüyor. Ama şöyle bir iç filtre. Normal iç filtre düşün. Bu mo- motorsuz. Bu tutmaz. Bunu sen buraya düşürdüğün an Yunuslarda hemen sıkıntı olur. Ben hiçbir zaman sorun yaşamıyorum. Dibine kadar da değiştirsem suyu tekrar e, sadece su şöyle oluyor. Bir gün yem yemez. Su değişiyor ya, o gün yem yemiyor. Ertesi gün düzeliyor hemen. Yani bakteri kültürüne çok hassas. Mesela Yunus'u topla ekleyin yeni bakteriye, ölümle karşılaşırsınız. Ve biri öldü mü hepsi ölür. Bunu forumlarda bakın. Ya Yunus aldım hepsi öldü falan. Arkadaş bakterin yok. Suda bakterin yok. Yoksa çeşme suyu Yunus'a zarar vermiyor. Yunus yararlı bakteri istiyor. Sudaki azot döngüsünü tam istiyor. Yunus'un sıkıntısı bu. Sen sudaki azot döngüsünü tam oturttur. Buraya kadar değiştir ya. yüzde seksen değiştir. Hiçbir şey olmaz. Yok klormuş yok şeymiş. Bir gün etkiliyor. Bir gün doğru diyoruz. Yemiyor. Yem yemiyor. Hafif stres oluyor. Ertesi gün düzelir. Ama bak yani dış filtren ya da sampın çok güzel olacak. Bakteri tutucu öyle iki süngerle iki tane lav kırığıyla olmayacak. Anladınız mı? Yani Yunus'taki ölen çeşme suyundan değil, bakteri azlığından ölüyor. İkinci bir konu, şunu tanıtayım size. Dolphin'in S F otuz dört motorlu. Bakın e, gerçekten şeyine göre çok devasa bir filtreleri var ama ve oksijen de veriyor. Görüyor musun ya? Oksijen de veriyor ama yetersiz. Ben hemen şuraya bir şey koydum. Yani gece kapatıyorum oksijeni. Onu, o yetiyor. Gündüz şöyle Çok ses çıkarıyor diye kapatıyor. Akşamda o şu oksijen yetiyor. Sudaki sirkülasyon yetiyor. Hem e, dış filtrenin hem şeyin oksijeni yetiyor. Sabah geri takıyorum. Şimdi arkadaşlar Dolphin altı yüz liraya var şu an. dokuz yüz lira da altı yüz lira falan var. Yemin ediyorum sıfır ses. Motorlu üç buçuk watt. Elektrik de harcamıyor. Takın filtrenin şeyinize. Yani yüz litre belki çevirir ama balık sayınız az olacak. Böyle çok olmayacak. üç beş Yunus'u belki yüz litrede iki tane alın, yüz elli olsun. İnanın sıfır ses istiyorsanız, hani millet alıyor ya saplı filtre bilmem ne falan alıyorsunuz ya. Ya arkadaş hava motoru alıyorsun ona bir de. Şu an en uygun hava motoru bir milyar. O da en uygun dediğim sesli yani. Sesli en uygun. Hava motoru alacaksın, tırı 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 ötecek. Şunun hiç sesi yok ya. Bak yanımda, yanımda yatıyorum. Sıfır ses. Bakın şu an. Sıfır ses arkadaşlar. İnanın eğer böyle bir tane pipo, bir tane hava motoru, iki tane çevireyim diyorsanız yapmayın. Şunu alın. Takın. Bana dua edeceksiniz ya. Ben de e, aldım ama yani şeyler çok büyük. Aşırı büyük süngerler söyleyeyim. Hani böyle normal akvaryumlar falan devasa duruyor. Devasa duruyor. Normal şey yaparsanız akvaryum yüz litre falansa yani şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten e, beş yüz lira, altı yüz lira, yedi yüz lira bandında alın. Hava motoru sesi ve normal sesten uzaklaşın. Küçük akvaryumunuz varsa Yunus için değil. Ha, Yunus için asla uygun değil, ben söyleyeyim. Bak ben şimdi buna bir dış filtre daha takacağım. İki dış filtre olacak J B L'in. Hani bunu aldığınızda canlı doğuran lepistes, moli, tetra türleri, tamam mı? Böyle küçük balıklar besliyorsanız bu birebir. Bunu takın. E, bakteriyi de çok iyi tutar. Aşırı süngerleri çok kalın ve çok çaplı. Yani on, altı, yedi, altı yedi santim olması gerek şu yuvarlağa. Yani canlı doğurana küçük balıklara mükemmel. Bitki, bitki akvaryumlara mükemmel. Hani büyük balıklara olmaz. Ben mecbur taktım, ek olarak taktım. Esas dış filtrem var ve bir tane daha takacağım. Hani küçük balık besliyorsanız şunu şiddetle tavsiye ederim. Kaçırmayın. Ee, tanıtım da yapmak istemiyorum da. Yani bunu kaçırmayın. Benim arkadaşlar bak kanalımda ben para kazanmayı açmadım bile. Yanlış anlamayın. Ben ne diyorsam sırf sizin için, yani balıklarınız ölmesin, e, paranız boşa gitmesin, kazıklanmayın diye uğraşıyorum. İnanın para şeyi bile açık değil. yedi yüz altmış beş abonem var. Yani ben ben kendim zevk alıyorum. Size de yararlı bilgiler veriyorum. Benim hiçbir kazancım yok. Zaten ben kimim ki Dolphin bana şey olsun. <laughs> Öyle bir şey yok. Ee, onun için Yunus hakkında ben şimdi hemen sarı kum yapacağım gece. Normal renklerine dönsünler. Görüyorsunuz değil mi? Yani nasıl stresliler. Bakın. Yani bildiğiniz